Merhaba arkadaşlar. Passat 2016 model yağ bakım servisini resetleyeceğiz. Nasıl resetleneceğini sizlerle paylaşacağız şimdi.
Öncelikle şurada 0.0 olan tuşa basılı tutuyoruz. Kontağı açıyoruz. Burada yağ değişimi sıfırlansın mı? Elimizi çekiyoruz. Muayene sıfırlansın mı? Burada elimizi çekiyoruz. Bir daha basıyoruz. Servis sıfırlandı. Muayeneyi sıfırlamak için de aynı şekilde basılı tutuyoruz. Kontağı açıyoruz. Basılı tutuyoruz. Muayene sıfırlansın mı? Elimizi çekiyoruz. Bir daha basıyoruz. Servis sıfırlandı.